Yavaş yavaş dikkat edin, dikkat edin.
Bir dakika, bir dakika beyefendi, lütfen odaya girmeyin.
Hastane ama burası. Görüntüleme merkezine gidip gelecek. Kaçacak hali yok ya, görmüyor musunuz?
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Hasta olduğunu unutuyorsunuz ama. Psikolojisini bozuyorsunuz.
Tutuklunun durumu özel diye size fazlasıyla müsamaha gösteriyoruz. Lütfen siz de bize zorluk çıkartmayın.
Olmaz ki böyle. Doktoruna söyleyeceğim bunu.
Baba tamam. Her şey yeterince zor zaten.
Çok zor durumdalarmış. Perişan haldelermiş. Oradaki adamlarla da kavga etmişler. Kim bilir artık ne olduysa. Hırpalanmışlar biraz. Belki daha kötüler de Perihan söylemiyor ben üzülmeyeyim diye, bilmiyorum. İçim parçalanıyor. Şuramda sanki bir ateş var gibi. Çok zayıflamışlar diyor Perihan. Yiyemiyorlar tabii oradaki yemekleri. Of! Çok zor bir şeymiş bu. Allah kimseye vermesin. Dua et de mahkemeye kadar çıkarmasınlar Vural'ı, göndermesinler buradan.
Buradaki tedavi başka yerde yapılamaz diye rapor verdi doktor. Buradan gitmeyecek.
İyi bari. Erdoğan istemiyormuş beni orada.
Lan sen hangi gardiyana söyledin hasta olduğumuzu?
Kısa boylu, bıyıklı yok mu ona söyledim.
En gıcık olanı. Oğlum o haber bile vermemiştir lan. Vallahi yemin ederim kimsenin gelip gideceği yok ha.
Boğazım şişti oğlum benim ya. Çok kötü yanıyor.
Of. Vallahi benim de içim titriyor. Gözlerim falan yanıyor. Ateşim çıktı lan herhalde. Bir baksana var mı ateşim?
Hop hop hop. Ne oluyor lan?
Allah'ın cezaları.
Aile var burada hop.
Var mı? Ateşim var mı?
Ya ne bileyim anlamadım.
Selim Yaşaran, Erdoğan Yaşaran, revire.
Nihayet ya.
Aman da abisi uf mu olmuş bu çocuklar?
Hassas çocuklar abi. Peştemalle ortalıkta dolaşmak iyi gelmedi tabii.
Hamamda soğuk sular akmıyor, yandı oram buram. Oba!
Broşür basıp dağıtırız çevreye. Tutturursak eğer paket servise de gireriz.
O günleri bir görelim de.
Hatta ocakla fırın işini boyadan önce halledelim. Yarına sipariş verelim de teslim etmezlerse bir de onunla vakit kaybetmeyelim.
Ama benim yarın doktorda randevum var.
Tamam, öncesinde ya da sonrasında hallederiz. Hatta vakit kalırsa masa sandalyeye de bakarız.
Tamam. Bakalım duruma göre.
Aa, Kadir Bey'in arabası değil mi? Bize gelmiş.
Bir şey mi oldu acaba?
Gelin gelin. Misafirimiz var. Kadir Bey geldi, Kadir Bey.
Merhaba abi, hoş geldin.
Ah. Hoş geldiniz Kadir Bey.
Hoş bulduk Meryem Hanım.
Bir şey mi oldu?
Az önce duyduklarım çok canımı sıktı, çok.
Hayrola?
Hani bana her şeyi, hiçbir şeyi saklamadan anlatacaktın Kerim, ha? Bütün detaylarıyla, hiç saklamadan.
Ben hiçbir şeyi saklamadım ki.
Bundan tam 6 ay önce, yani olaydan 3 ay sonra, o adamlarla birlikte, Yaşaranlarla ve Vural Namlı'yla, onlarla birlikte gözaltına alındığını niye söylemedin bana?
Vural'ın söyleyecekleri benim için çok önemliydi. Kafamın içindeki soru işaretinin cevabıydı aslında.
O gece bir şey yapmadın. Ben her şeyi gördüm.
Telefonda her şeyi itiraf etmişti ama içkiliydi. Ben de emin olmak için yanına gittim.
Kız bayılmıştı. Sen de öylece durdun başında. Sonra denizden çıktık. Sonra da arabaya bindiğimiz gibi kaçtık işte. Yani sen bir şey yapmamıştın. Yemin ederim.
Sonra diğerleri de geldiler. Vural onlara da anlattı her şeyi. Hatta polise de anlatacağını söyledi. Sonra tartışma çıktı birden. Vural içkiliydi. Direksiyonun başına geçince ben de engel olmak için ben de bindim arabaya. Zaten bir süre sonra polis bizi çevirdi. Vural saçmalamaya başlayınca da üstümüzü aradılar. Üstünde hap çıkınca da hepimizi götürdüler.
Sen istediğin kadar anlat bu hikayeyi.
Hikaye anlatmadım ben.
Ha neyse ne yani, onlar gene başka türlü anlatacaklardır bu hikayeyi. Ya ifade vermişsin işte, arkadaşımı görmeye gitmiştim demişsin. Zor durumdaydı, destek olmak için gitmiştim. E bunlar senin cümlelerin Kerim. Yani resmi tutanaklara geçmiş böyle. Hayır, bu senin onlarla olaydan sonra görüştüğünün kanıtıdır. Yani dava dosyasına girmiş bile.
Peki ne olacak şimdi?
Bilmiyorum işte, biz yani Ömer'le bunu çürütmeye çalışacağız ama çok uğraştıracak bizi. Hayır, daha önceden haberimiz olsaydı biz de ona göre önlem alırdık. Yani sen de savcıya verdiğin ilk ifadede söz ederdin bundan.
Şimdi söylese inanmazlar mı? Çok mu geç?
Bak, iyi düşün ve doğru cevap ver. O geceden sonra ellerine kanıt verecek biçimde görüştün mü onlarla?
Evet. Erdoğan'ın evine gittim onunla hesaplaşmak için. Ama Mustafa çıktı karşıma.
Al işte bir tane daha. Kameralar eve girerken kaydetmiştir mutlaka.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.